Ankara'ya döneceğim. Şükrü Küçükşahin hoş geldiniz. Mehmet Acet'e de döneceğim. Acet seçim ekonomisi değil dedi. Ama Şükrü Küçükşahin'le başlayayım. Şükrü Bey, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki krizler büyük dönüşümün kaçınılmazlığını teyit etti. Bugünkü konuşmasında küresel siyasi ve ekonomik krizler kimi alanlarda işimizi zorlaştırsa da bu büyük dönüşümün kaçınılmazlığını teyit etmiştir diyerek iktidar yeni ekonomi programının üretim ve ihracat merkezli yeni programın doğru olduğunu söylüyor. Bu arada motorine zam geliyor. Ulusal Süt Konseyi çiğ süt tavsiye fiyatını 1 lira arttırıyor. Ama bir yandan da işsizlik düşüyor. Yani bir tarafta iyi şeyler oluyor, bir tarafta hayat pahalılığı artıyor. Murat Turgut diyor ki bir zaman gelecek tersine dönecek. Ne dersiniz bu iddiaya?
Yani tabii bu cari açık tartışmasından başlayacak olursak, hani Cumhurbaşkanı söylediklerinin nereye varacağı noktasında da bir değerlendirmemiz olur. Gerçi orta vade program açıklandığından sonra tam bir yıl geçti biliyorsunuz. Ve veriler de ortada. Enflasyondan tutun döviz kurundaki dalgalanmalara kadar her şey ortada. Şimdi bu 41 milyar dolar şuradan geldi. Bir önceki 18 milyar dolar ve gerçekten Ersan Hocam'ın da söylediği gibi bu cari açığı kapatmada kullanılan 28 milyar doların kaynağının belli olmaması da aslında üzerinde durulması gereken bir konudur. Çünkü 2011 yılında AK Parti'nin en çok övündüğü konu da sıfır kayıt dışı paranın piyasada dolaşması. Bu ekonomiye güveni gösterir.
Burada bir sizden açmak için parantez isteyeceğim.
Finans.
Bugün CHP sözcüsü Faik Öztrak da bunlar kimin parası diye bir soru sordu. İlk 8 ayda kaynağı belli olmayan yollardan ülkeye giren finansman 28,3 milyar dolar. Bu bir rekor. Hiç hoş olmayan bir rekor. Bunlar kimin parası diye sordu. Dipnot, buyurun devam edin.
Tabii yani bu son derece önemli. Üstelik döviz cinsi borcu 500 milyar dolara aşmış bir ülkeden konuşuyoruz. Başka bir şey daha anımsatmak isterim. Yani biraz ciroyu şişirerek para çok, hane halkına da bu şekilde daha çok para giriyor diye bakıyoruz ama çıktısı ondan kat be kat daha fazla. Bakın Türkiye aslında ihracatının bir dönem %60'ına kadar gelmişti. Yani ihracatının %60'ını ithalatla karşılayabiliyordu. Şimdi hala %85 oranlarında. Yani 20 yıl geçti.
İktidar bu oranları bırakın %60'ın altına düşürmeyi. Çünkü kendiniz üretmiyorsunuz. Yani ham madde sizden gelmiyor. İthal ediyorsunuz. İşte onları bir şekilde dönüştürüp tekrar ihraç ediyorsunuz.
Ama ihracat ve üretim rekor kırıyor diyor Murat Turgut ve bu ekonomi programını savunanlar.
Tamam, ciro artıyor. Tamam, onu söylüyorum zaten. Bakın işte şişirilmiş bir ciro ile gidiyoruz. Bu bir realite ve tekrar söylüyorum. İhracattaki ithalat payı düşmedi. Giderek arttı ve bu 20 yıllık AK Parti iktidarında da böyle devam etti. Neden? Çünkü bu cari açığı kapatacak bence reel politikalar, reel üretimlere dönüşmedik. Bakın Kübra Hanım, çok basit bir örnek verelim. Türkiye aslında bir tarım ülkesiydi ve Türkiye bir buğday deposuydu. Biz şu anda tarım koridoru olmakla övünüyoruz. Ama Türkiye gerçekten bunun deposu olmalıydı. Bundan çok değil, 15 yıl önce Rusya'nın buğday üretimi de 20 milyon tondu. Türkiye'nin buğday üretimi de 20 milyon tondu. Bugün Rusya'nın buğday üretimi 80 milyon ton. Niye? Çünkü teknolojiye önem verdiler, tarım alanlarını korudular.
Bu arada Rusya bugün cari fazla verdiğini bir kez daha açıkladı.
Türkiye'nin buğday üretimi ise
Rusya'da bütün savaşa rağmen ekonomik veriler çok iyi gidiyor. O da bir bakılması gereken bir vaka yani.
bakın.
Çünkü Şükrü Bey'in dediği gibi tarımsal alanda çok büyük devrim yaptılar.
Peki Rusya'da buğday üretimi 20 milyon tondan
Yani çok.
Yeraltı kaynakları var.
80 milyon tona çıkarken
Sizdeyiz Şükrü Bey.
Rusya'da buğday üretimi 20 milyon tondan 80 milyon tona çıkarken Türkiye'de ne olmuş? 30 milyon tona mı çıkmış? Hayır. 16 milyon tona düşmüş. Bakın Türkiye'nin elinde GAP diye bir proje var ve AK Parti iktidarı bunu aldı. Hala %50'ye ulaşmış değil. Geçen katıldığım yayında da söyledim. Yani 20 yıllık iktidar boyunca AK Parti örneğin Türkiye'nin tarım ve hayvancılık politikasını çok ileriye götürebilirdi. Her iki alanda da gerilendi. İşte ucuz turist. Hala bugün ucuz turisti işte pahalı turiste nasıl dönüştürebiliriz diye konuşuyorsak 20 yıl geçmiş, çok geç. Zaten bir illüzyonda yaşadığımızı ben de söylüyorum. Aynı şeyi söyleyeyim. Sürekli olarak bazı şeyleri bozuyoruz, yapıyoruz. Türkiye'yi bir denek tahtasına getirdik. Halbuki tespit belli. Bu tespit de yeni yapılmış değil. Aslında bunların çareleri de belli ama bu yola başvurmuyoruz. Şimdi 20 yıl sonra kalkmışız, gelmişiz, diyoruz ki ya biz işte bazı sıkıntılar çekiyoruz. Bu sıkıntıların nedenini de yine biz gidereceğiz. Nasıl gidereceğiz? Üretimi arttıracağız. Ama 20 yıllık bir geçmiş var geride. Yani söylenenler artık bir anlam ifade etmiyor. Bu anlamda bir güvenilirlik gitmiş durumda. Şimdi bakın hocam da söyledi. Hazinenin borçlanma faizi %10'a dayanmış. Bu çok yüksek bir oran.
Bunu sürdürmek mümkün değil. Yani dolarizasyon dediğimiz %45, 75. Bunlar çok büyük oranlar. Bankalar kredi vermekte zorlanıyorlar. Kredi vermek istemiyorlar. Şimdi bu koşullarda siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? 150 liralık borç alıyorsunuz. 100 liralık milli gelir yaratıyorsunuz. Niye? Bu rakamı tekrar verelim. Türkiye'nin çünkü borç yükü 15 trilyon dolar, milli geliri 10 trilyon dolar. Şimdi bu durumda siz bu tabloyu nasıl ileri götüreceksiniz? Yani üretimi arttırmanız mümkün değil ki. Düşünün, 150 lira borçlanıyorsunuz, 100 liralık milli gelir yaratıyorsunuz. Hane halkının geliri artmıyor. Daha önce de söyledik. 2012'ye geldiğinde Türkiye'de kişi başına ulusal gelir 12.500 dolardı. Şimdi AK Parti 25.000 doları bize hedef gösterdi 2023'te. Dedi ki biz 2023'te 25.000 doları bulacağız. Geldiğimiz yerde 8.000 dolar bile değil. Nasıl yani hane halkının geliri arttı? Bunu sormak lazım. Herkes 2012'ye göre bile 4.500 dolar yoksullaşmış durumda. Niye? Çünkü enflasyon hep söylediğimiz bir realite. Yoksulu daha yoksul yapar, zengini daha zengin yapar. Enflasyon düşmediği sürece bence hane halkının geliri ne kadar artarsa artsın, çıktısı kat be kat fazla olacağı için yine reel olarak refah yükselmeyecek ve daralacak. Öyle olunca da 20 yıl...
Peki, bir şey soracağım. Bu dediğiniz ekonomik veriler var bir tarafta. Az önce Murat Turgut'a sorduğumu tersten size de sorayım. Bir yanda da bizim izleyicilerimizin şu an ay sonunda, ay başında aldıkları kazanç, ay ortasında ya da ay sonunda harcadıkları miktar meselesi var. İşte bu konuda da iktidar dün yeni müjde diyorlar, yeni şeyler açıkladılar, yeni eylem planları açıkladılar. Ne açıkladı Cumhurbaşkanı? Dedi ki öğrencilere, üniversite öğrencilerinin gidiş dönüş yol masraflarını destek olacağız dedi. Daha önce bir konut projesi açıklamışlardı. Buna 7,2 milyon kişinin başvurduğunu, 4,5 milyon kişinin de uygun olduğunu açıkladı. Daha ay sonuna kadar devam edecek. 1 milyon daha arsa vaadinde bulundu. Bu arsaların bir bölümünde faizde sıfırlayacağız dedi. 100 milyar liralık kredi kampanyası açıkladı esnafa 7,5 faiz oranıyla. Bugün yine asgari ücretle ilgili açıklamalar vardı. Gerçi biraz ayağınızı yere basın anlamında bir açıklama yapmış Sayın Bakan ama bir yandan da çok yüksek bir asgari ücret beklentisi var. Yani bir yandan da vatandaşın cebine giren miktarı arttırmaya çalışan bir politika izliyor iktidar. Vatandaş buna mı bakar yoksa makroekonomik verilere mi bakar?
Hayır, yani vatandaş bir kere cebine giren ve çıkana bakacak. Bu çerçevede de tamam girenlerde bir artış var ama çıkanları da görüyor. Bakın tekrar söyleyelim. Asgari ücreti 2 katına yükseltiyorsunuz ama fiyatlar 3 katına yükseliyor. Çok samimi söylüyorum. İsteyen istediği ürün üzerinden hareket etsin. Gelin gidelim herhangi bir süpermarkete. Geçen yıl bu saatte herhangi bir üründe, sütte, işte hocanın verdiği örneklerde fiyat neydi? Bugün kaç katı olmuş? Bu gayet basit. Öğrencilere bu yardımlar yapılıyor. Bunlar hepsi güzel şeyler. Konut projeleri evet hepsi güzel şeyler. Ama şunu da farkına varıyor. Bence buna başvuranlar da biliyor. Bu iktidarın temel felsefelerinden biri de borçlandırarak kendinize bağlama. Yani sürekli borçlandırırsanız aman ne olur bu iktidar devam etsin, bir kriz çıkmasın diye değerlendirdiğini düşünüyor seçmenin. Ama şunu söylemek istiyorum. 20 yılın ardında, çünkü AK Parti'nin gerisinde 20 yıl var. Bütün bu politikalar geçmişte denendi ve başarılı bir sonuç alınmadı. O nedenle bu saatten sonra AK Parti'nin getirdiği bu tip politikaların da bence seçmen bazında bir etkisi olmayacağını ve bunun son tahlilde AK Parti'nin oylarını aslında arttırmayacağını, hele önceki seçimlerle kıyasladığımızda daha da düşeceğini, hele hele gençler söz konusuysa bu konuda zaten iktidarın çok gerilediğini, gençlerin taleplerinin sadece ücret kaynaklı da olmadığını, bakın bu öğrencilere bu kolaylığı sağlıyoruz ama ben çok iyi biliyorum. Öğrenciler bir yurt bulamıyor. Yurt bulamadığı için sokak sokak ev arıyorlar. Aradıkları evler korkunç fiyatlarda, kiralar. Kiraya da verilmiyor, o da ayrı bir şey. Yani ona bakıyor. Ben ev bulamıyorum. Başımı sokacak evim yok. Zaten o zaman ben okula da gidip gelemeyeceğim. O nedenle onların bakışı farklı. Ayrıca onların özgürlük anlayışı çok değişti. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı şöyle diyor. Ben zaman zaman yani mealen söylüyorum. Gençler niye bize böyle davranıyor ben anlamıyorum. İşte 45 lira olan şeylerini, harcamalarını 450 liraya çıkardık. Olay sadece o değil. Zaten böyle baktığında kaybediyorsunuz. Onların aradığı başka şeyler de var. Özgürlükler de var. Onlar görüyorlar. Bir tweet atan arkadaşlarının başına ne geldiğini görüyorlar. Herhangi bir ifade kullandığı için hocalarının başına ne geldiğini görüyorlar.
Şükrü Bey,
Bunları da önemsiyorlar. Yani gençler bazında böyle. Ha, tekrar yetişkin seçmen açısından baktığında o ekonomik veriler tabii ki.
bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Şimdi kulakları çınlasın. Bugün Cüneyt Özdemir yayında dedi ki, öğrenciler dedi, gençler dedi, kendilerinin özgürce tweet atabilmesine mi bakar yoksa otobüs biletine mi bakar? Sonra da otobüs biletine bakar dedi ve güldü. Şimdi gerçekten bir yandan da siz diyorsunuz ki bugün yani bütün bunlar iktidarın oylarını arttırmayacak ama kimi araştırmalarda tam tersini söylüyor. Metropol'ün, Özer Sencar'ın bugünkü açıklamasına göre Diyor ki Mart ayından bu yana 4 puanlık kararsız AKP'li, AK Partili seçmen partilerine geri döndü. Buna ne diyeceksiniz?
Şimdi gri alanda bekleyen önemli bir seçmen kitlesinin olduğu ve bunların da AK Parti'den kopan seçmen kitlesi olduğu zaten hep konuşulurdu ve bu çok büyük bir yekündü. Bunların içerisinden bir kısmının tekrar AK Parti'ye dönmesi bence son derece doğal ama bu oran ne kadar olur onu bilmiyorum. Şu anda çok böyle dalgalı bir dönem yaşıyoruz. O nedenle zaman zaman siyasette partilerin ya da muhalefetin, iktidarın ağırlıklarının olduğu dönemleri yaşayacağız. Seçime kadar da bunları daha fazlasıyla yaşayacağız ama son tahlilde yine toplamda millet, öğrenci de dahil olmak üzere evet benim cebime giren ne, çıkan ne, ben okula hangi koşullarda gidiyordum, şimdi hangi koşullarda gidiyorum, eğitimim kalitesi ne, gelecekte ben bu eğitimle ne kadar meslek edinme şansına sahip olacağım, ne kadar kazanacağım, bütün bunları hesaplayacak. Yani şu anda ben de fark ediyorum, özellikle AK Parti örgütlerinde bir moral yükselişi var. Bunu fark ediyorum ama sonuçta baktığınızda AK Parti'nin oylarını sağdan toplayın, soldan toplayın. Önceki seçimlerdeki sonuçlara zaten yaklaşamıyor. Ama gri alandaki bazı seçmen kitlesinin geri dönüşü mümkün. Bu seçmen kitlesinin tekrar başka bir gelişme olduğunda seçime kadar yeniden AK Parti'den vazgeçmesi de mümkün. O anlamda tabii bu dalgalanmalar var. Yani dış politikadaki tablo, bakın önümüzde çok sert bir kış var. Bütün dünya politikasında çok farklı şeyleri yaşayacağız gibi görünüyoruz. Mesela bunun Türkiye'ye yansımaları olacak. İşte Türkiye'nin en büyük ihracat kalemi biliyorsunuz Avrupa'ya. Avrupa'da bir daralma olacak. Bu daralma Türkiye'ye nasıl yansıyacak? Bunların hepsini göreceğiz. Bu süreçler dediğimiz gibi bizim ekonomik pozisyonumuzu da belirleyecek ve seçmen seçime doğru giderken 20 yılı da geride tutarak tekrar söylüyorum. Bence o çok önemli bir şey. 20 yılda ne yapıldı, nereye gelindi ve kazancım ne? 20 yıl önce kaç dolar kazanıyordum, bugün kaç dolar kazanıyorum diye bakacak ve ona göre sandığa gidecek. Bu 20 yıllık değerlendirmelere baktığımızda da ben katılmıyorum. Bütün hemen yani çoğu rakamlar maalesef aleyhte, toplumun elinde. Yani AK Parti'nin ekonomik anlamda böyle bir mucize yarattığı gerçeği doğru değil. Bu bir illüzyon bence.
Peki.
Vatandaş da bunu kendi evinden, gelirinden, kasapta, süpermarkette yaşıyor bunu zaten.
Peki.